Türkiye'de hangi üniversitelerde oyunla ilgili bölümler var? Bu kısım maalesef çok acı. Türkiye'de çok az sayıda lisans, yine çok az sayıda lisans üstü oyun tasarımı üstüne ama direkt oyun tasarımı üstüne eğitim veren yer var. Lisans programlarında İpek Üniversitesi Dijital Oyun Tasarımı diye bir bölüm açmış geçen sene. Yeni, yepyeni yani bir senelik bir bölüm. Bilgi Üniversitesi yine geçen sene Dijital Oyun Tasarımı adı altında yeni bir bölüm açmış. Bahçeşehir Üniversitesi'nden benim de çok yakın dostum olan Güven Çatak iki bin on altıda lisans için B A K Junior lisans programı açacaklarını söyledi. Eğer ki bu bölümle ilgilenen arkadaşlar varsa hatta direkt beni arasınlar. Çok kaliteli insanlara ihtiyacımız olacak. Çok, çok kaliteli öğrencilere ihtiyacımız olacak dedi. O yüzden e-mailini buraya yazdım. Güven, e, güven chat cat değil, güven chat at gmail nokta com. Eğer ki katılmak isteyen tanıdığınız vesaire olur ise arasınlar. Tabii tahmin ediyorum bunların hepsi ücretli bölümlerdir. Yine Ankara'dan bir akademisyen dostumun söylediğine göre T E D Ankara Üniversitesi TOGED Türkiye Oyun Geliştirme Derneği desteğiyle iki bin on altıda bir lisans programı açacak. Ankara'da da bir bölümümüz olacak. Bir de Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin yine iki bin on altıda bölüm açacağı söyleniyor. Burada gördüğünüz gibi iki bin on beş, iki bin on beş, iki bin on altıda açılacak potansiyel bölümler var. Bir tek İzmir Ekonomi Üniversitesi'nin iki bin on üçte açtığı bir bölüm vardı. Kapattılar iki sene sonra ilgisizlikten. Türkiye'nin yani e, üniversitede oyun tasarımı ile ilgili durumu maalesef böyle. Yani bunun hızla düzeleceğini ümit ediyorum. Bunun düzeldiği yerlerde de çok güzel şeyler oluyor bu arada. Her şeyden önce ODTÜ Atom yaptığı işler ortada. Bu sene Almanya'daki fuarın e, ülke sponsoruyuz. Orada çok büyük bir standımız olacak. Çok güçlü bir şekilde orada yer alacağız. Atom'dan başarılı projeler çıkmaya da devam ediyor. Ama Atom'un bir tek lisans üstü programı var şu anda. Enformatik Enstitüsü'nde Oyun Teknolojileri Programı GATE adı altında lisansını bitirmiş öğrenciler için bir lisansüstü programı var. Bahçeşehir Üniversitesi'nin yine oyun tasarımı yüksek lisans programı var. Bu da iyi gidiyor. Şu anda altlarında Crytek'le birlikte V R First e, adlı yeni bir bölüm açtılar ve tamamen sanal gerçeklik üstüne geliştirmeler yapıyorlar. Hacettepe Üniversitesi Bilgisayar Oyun e, Bilgisayar Animasyonu ve Oyun Teknolojileri Tezsiz Yüksek Lisans Programı var. Bunun haricinde sertifikalı özel kurslar var. Yine katılabileceğiniz, e, eksiğinizi tamamlayabileceğiniz. Bunlardan en başta gelen altısını seçtim ben. Vissen Akademi, Android animasyon ve üç boyutlu, e, üç D Studio Max üstünde üç boyutlu e, kursları veriyor.
üç D Akademi tamamen üç boyut üzerine uzmanlaşmış bir e, kurum ve Unity üç D eğitimleri veriyor. Yazılım yirmi dört oyun programlama uzmanlığı eğitim veriyor. Unity üstünden C Sharp e, eğitimi veriyorlar. Bilişim Eğitim Merkezi B E M oyun geliştirme eğitim programı veriyor ve Türkiye'de zannediyorum tek Unreal eğitimi veren e, kuruluş. S A E Institute e, bir sene öncesine kadar ilişkide olduğumuz başarılı bir yer. İngiltere Middlesex Üniversitesi ile anlaşmalı ortak bir programla çalışıyorlar ve orada iki senede Middlesex Üniversitesi'nin dört senelik bir lisansını tamamlayarak e, diploma alıyorsunuz. Ancak yine ilgisizlikten bu sene oyunla ilgili bölümlerini açmadılar. Ümit ediyorum ilgi oluşacaktır ve önümüzdeki sene açacaklardır. Çünkü e, İngiltere'deki programın aynısını burada e, veriyorlar.